Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki kanalımda daha önce lgs öğrencisi olarak bir günümü geçirdiğim videolar vardı. Bunların ilki online eğitimin olmadığı bir günde, yani tamamen boş bir günde bir canlandırmaydı. İkincisi de online eğitimin olduğu bir gündeydi. Bugün de aynı seriye yeni bir video ekledim. Fakat bu seferkinin teması Ramazan ayı olacak. Biliyorsunuz ki Ramazan ayı daha farklı bir program gerektiren bir ay ve eğer planlarınızı düzgün yapmazsanız da veriminizin düşebileceği bir ay. Bu yüzden biraz daha ekstra dikkat gerektiriyor. Ben de geçen sene Ramazan ayında nasıl çalışıyordum, nelere dikkat ediyordum size bunları aktarmaya çalıştım bu videoda. Yine her zamanki gibi bir canlandırma videosu, yani sabah kalktığım andan akşam yattığım ana kadar nasıl geçiyormuş günlerim bunu aktarmaya çalıştım. Neyse, lafı da çok uzatmadan hemen videoya geçelim. Bakalım lgs öğrencisi olarak Ramazan ayında bir günüm nasıl geçiyormuş. Saat 8.30'da derslerden yarım saat önce kalkıyorum. Kalkması benim için biraz zor oluyor. Çünkü Ramazan ayında ders çalıştığım süreyi arttırabilmek için uykumdan biraz kısmam gerekiyor. Bu yüzden sabahları biraz zor ayılıyorum. Tabii ki ayılmak için yüzümü yıkıyorum soğuk ve bol suyla. Daha sonra perdemi açıyorum ki günün başladığı artık resmileşsin. Ve rahat moddan çıkmak için pijamalarımı daha günlük kıyafetlerle değiştiriyorum. Odamı düzenliyorum ki hem biraz vakit geçsin hem de düzenli olmak beni daha çok motive ediyor. Daha iyi odaklandığımı düşünüyorum toplu bir odada. Masam da genellikle akşamdan dağınık kalmış oluyor. Onu da hemen hallediyorum. Ve online derslerin başlamasına az bir süre kalmış oluyor. Güne başlamadan önce de bugün yapılacakların listesini hazırlıyorum ki daha programlı ilerleyebileyim. Saat 9 olduğunda tabii ki online derslere katılıyorum. Online derslere kendinizi tamamen vererek ve alabileceğiniz maksimum verimi alarak dinlemek çok önemli. Çünkü derste işlediğiniz konulardan LGS'de sorumlu olacaksınız. Gerekirse not tutarak hocanın anlattığı konudan maksimum verimi almaya çalışmalısınız. 12.30'da online derslerimizin öğlen arası başlıyor ve ben de bu arayı verimli değerlendirmek için paragrafla başlıyorum. Sabahlar erken kalkamadığım için öğlen arasını test çözerek değerlendiriyorum ki sabahtan yaşadığım soru kaybını telafi edebileyim. Testlerimi de kontrol ettikten sonra soru sayımı yazıp fasikülümün üzerine zımbalıyorum ve öğlen arasında 40 tane paragraf sorusunu halletmiş oluyorum. Listemden bir maddeyi silebilirim. Ben paragraf çözerken zaten öğlen arası sona ermiş oluyor. O yüzden 1.30'da tekrar online derslerime katılıyorum.
14.50'de bütün online derslerim bitmiş oluyor. Ders çalışmaya başlamadan önce biraz kafamı dağıtacak bir şeyler yapıyorum. Örneğin bugün mandala boyadım. Yani sizi çok yormayacak, kafanızı dağıtacak, eğlendirecek bir şeyler yapabilirsiniz. Ben bugün bunu tercih ettim. 3.30'da buna son veriyorum ve derse başlıyorum. Sıradaki dersim İnkılap. Vitamin lgs kullanıyorum. Öncelikle hedef bölümüne istediğim liseyi yani Galatasaray'ı giriyorum ve onun hakkında taban puanı, çeşitli bilgiler vesaire görebiliyorum. Daha sonra dersler kısmından İnkılap'a girip istediğim konudan, istediğim üniteden soru çözüyorum. Soru çözerken sistem benim karşıma zorlandığım veya hatalarımın çıktığı konular yoğunluklu olacak şekilde sorular getiriyor. Bu da daha kişiselleştirilmiş bir program oluşturarak vakit kaybetmenizi engelliyor. Tabii ki bazen yanlışlarım çıkıyor. Bu tarz durumlarda ya yazılı olarak sorunun çözümünü okuyorum, yine de anlamazsam sorunun video çözümüne bakıyorum. Vitamin lgs daha çok soru ve deneme odaklı bir platform. İçinde her dersten, her üniteden yeni nesil özgün sorular bulabiliyorsunuz. Matematikteki şu özellik benim çok hoşuma gitti. Sınırsız aynı soru tipini getirme özelliği var. Bu şekilde eğer bir soru tipinde, bir beceride zorlanıyorsanız bunu çok fazla soru çözerek halledebiliyorsunuz. Soru çözümü odaklı bir platform olmasına rağmen içinde konu anlatımları da var. İsterseniz önce konulara bakıp daha sonra da soru çözebilirsiniz. Bir de içinde MEB'in kendi soruları da bulunuyor. Bu şekilde kolayca erişebilirsiniz. Raporların bölümünde günlük soru çözümünüzü, haftalık soru çözümünüzü görebiliyorsunuz. Ayrıca biraz daha aşağıya indiğinizde daha detaylı bir şekilde hangi dersten, hangi üniteden, hangi durumdasınız bunu gözlemleyebiliyorsunuz. Bir de içinde 10 tane genel deneme bulunuyor. Hem de bu denemelerin raporları sayesinde kendi gelişiminizi izleyebiliyorsunuz. Bunun yanında kendinizi diğer vitamin kullanıcılarıyla karşılaştırabiliyor. Bir nevi Türkiye sıralamanızı görebiliyorsunuz.
Bir şey daha eklemek istiyorum. Vitamin LGS'nin içindeki içerikler EBA üzerinde yok. Sadece vitamin olarak geçen konu anlatımı ağırlıklı platform EBA'da açık. Fakat soru ve deneme üzerine olan Vitamin LGS'nin içerikleri EBA üzerinde yok. Ayrıca daha kişiselleştirilmiş bir çalışma programı sunuyor. Çözemediğiniz sorular üzerine yoğunlaşan, eksik becerilerinizin üzerine giden bir sistemi var. Vitamin LGS'yi satın almak istiyorsanız da ekranda gördüğünüz VTMN21 İlayda koduyla %10 civarı bir indirim sağlayabilirsiniz. Ayrıca 7. sınıflar için de daha uzun bir süreci kapsayan bir paket de var. Onu da önermiş olayım. Böylece inkılabı bitirmiş oluyorum ve listemden bir maddeyi daha silebiliyorum. Aramda biraz odamı havalandırıyorum ve hoşuma giden birkaç şarkı dinliyorum. Kafamı dağıtıyorum müzik dinleyerek. Aralarda çok beni yoracak şeyler yapmak istemiyorum. Onun yerine sakinleştirecek şeyleri tercih ediyorum. 20 dakika dinlendikten sonra kaldığım yerden devam ediyorum. Sırada matematik var. Testleri çözdükten hemen sonra kontrol ediyorum ki eğer yanlışım varsa hemen görebileyim. Bu şekilde listemdeki bir maddeyi daha tiklemiş oluyorum. Aramda tek kullandığım sosyal medya olan Pinterest'te takılıyorum biraz. O şekilde ilginç, güzel görsellere bakıyorum. 15 dakikalık bir aranın ardından din dersiyle devam ediyorum. Din soruları genellikle daha hızlı ve kolay olduğu için yorulduğum zamanlara koyuyorum. Örneğin burada olduğu gibi birçok ders çalıştıktan sonra yemekten önce pek canım ders çalışmak istemezken. Saat 7'de iftardan önce çözeceğim bütün testler bitmiş oluyor. Ben de biraz dinlenmek için bir şeyler izliyorum. Genellikle bir dizi, bir video fark etmez. Biraz kendime vakit ayırıyorum. 1 saat olur, 50 dakika olur. İftar saati geldiğinde orucumu açıyorum. Ailemle iftar yemeğinden sonra odama geçiyorum. Sıradaki dersim fen bilimleri. Fen dersinden soru çözmeye başlıyorum.
Hem az uyumanın hem de yemeğin ağırlığının verdiği etkiyle uykum gelebiliyor bazen. Böyle durumlarda önce bir açılmak için soğuk suyla yüzümü yıkıyorum. Ardından da benim klasiğim olan kendime bir kahve yapıyorum. Bu ikisi en azından beni uyanık tutmaya yeterli oluyor. Bu kadar uykum varken deneme çözmenin bana pek bir verim getirmeyeceğinin farkında olduğum için programımı paragrafla değiştiriyorum. Yani programınız size göre değişebilir. Gün içinde en çok verim alacağınız şekle göre ayarlayabilirsiniz. Sorularımı çözdükten ve kontrol ettikten sonra bir maddemi daha silmiş oluyorum. Geriye kalan tek şey konu tekrarı yapmak. Bugün konu tekrarı için Vitamin LGS'nin içindeki konu tekrarı videolarını kullanıyorum. Ve son maddemin de üzerini çizdiğimde bugünlük bütün dersim bitmiş oluyor. Soru sayılarına gelelim. Paragraftan 40 soru, matematikten 60 soru, din kültüründen 40 soru, inkılaptan 40 soru, fen bilimlerinden 70 soru ve tekrar paragraftan 80 soru çözmüşüm. Bunları topladığımızda 330 soru yapıyor. Ramazan günleri biraz daha az soruyla geçiyor ama yine de 330 soru bence gayet iyi. Sahura kalkmak yerine saat 2 civarında yemeğimi yiyip o şekilde yatıyorum. Ve bugünün de sonuna geldik. Benim için iyi geceler. Evet, benim geçen sene bu zamanlarda bir günüm bu şekilde geçiyordu. Umarım size güzel taktikler, güzel tavsiyeler verebilmişimdir. Tabii ki bunlar sadece benim deneyimlerim, benim tecrübelerim. Siz kendinize göre programınızı değiştirebilirsiniz. Tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kendi verim alacağınız en uygun programı ayarlamalısınız. Umarım size bu videoda faydalı olabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.